Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün nihai şampiyon olmayı deneyeceğim. Buradaki maç var gibi gözüküyor ama buradan bakınca da üç basamak var gibi gözüküyor. Bilmiyorum kaç basamak olduğunu. Bu mezarlık destesiyle oynayacağız. Normalde Kraliyet Devi ile kasacaktım da daha yeni Kraliyet Devi oynadığımız için mezarlıkla oynamaya karar verdim. Hemen maçlarımıza geçelim. Biz de bol şans diyelim. İskelet böleceğim direkt. Hiçbir şey atasım da yok ama buzcu bırakalım bari, yoksa oynamayacak adam. Güzel denk geldi. Şöyle bir kafes atalım bari. Dağın adamda balon var galiba. Aynen biliyorum bu desteği de. Yok. Adamın destesini bilmediğimiz için kaybettik ya. Bir dahakine hayatta başlamayacağım şu maçtan sonra oyuna var ya. Hiçbir güç bana oyunu başlatamaz bir daha. Üf, saçmalık olabilir mi ya? Adam sırf beklediği için kazandı yani. Yine de elimden geleni yapacağım da. Antilik normalde çünkü maçta. Biz iyi oynamazsa yine mezarlıkla döndürme şansımız var. Güzel. Adam iyi oynayamadı bu arada. Oha, çevirdik lan neredeyse maçı. Oy, çok güzel oynadı lan. Vurma lan. Heh, güzel. Şöyle zehir de atacağım. Silahşörü çünkü öldürtmez gibi. Maç kasırga olmaması çok sıkıntı ya. Of.
Lan. Hiç, hiç şey yapmadı. Bizim kafesi hiç şeylemedi yani. Anladınız siz. Bize saldıralım, adamı beklemeyelim de. Büyük bir şok rakibim. Aha. İskeletleri çok kötü kullandı. Hadi lan mezarlık. Helal. Lan bir tane daha vuraydı çok güzeldi de. O hiç güzel olmadı bu arada. Direkt zehir atacağım oraya. Hadi mezarlık vur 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 yapış. Hayır la vurma. Vurma lan. Hadi. Çok kötü attım madenci hadi. Aldık gibi ha arkadaşlar. Oh be. Lan sırf başlangıçta kafes çıkardık diye kaybedecektik var ya. Ne bol şans diyelim. Bu sefer hiç başlasam yok valla. Güzel varil atalım bari. İskelet atacaktım da kazara Valkyrie bastım bu arada. Neyse. Tam bu arada kasırgasız kullanıyoruz ya. Bir el binici bir el balon falan. Fark ettiniz değil mi onu? Zıplatmasak daha mı mantıklıydı diyorum da. Kuleyle mi zıpladı o ateş ruhu harbiden? Nasıl, oradan nasıl zıplıyor yani? Neyse. Adamın destesi çok enteresan bu arada var ya. Yaşlı cadı çıkabilir hemen. Şaşırmayacağım. Güzel zehir fırsatı.
Şu alan vursun buzcu da. Buzcu onları temizleyene kadar. Sana buzcu yavaş yavaş vuruyor. Onlar da yavaş yavaş can kazanıyor. Sonsuza kadar devam edebilir buzcu böyle yani. İyi, çok geride değiliz. iki x'e girdik neredeyse. Hemen şey çevireceğim. Oy, adam elinde zehir olduğunu bile bile yaptı ya şu hamleyi bir de. Adam şey atacak. Bize şey atalım, mezarlık atalım. Mega şövalyeyi hazır tutuyordur. Zehri varmış. Yanında vurur ama bence. İki tane vursan yeter mezarlık. Güzel. Şöyle bir zehir atacağım ha. İkinci kafes. Çok güzel. Güzel kart topladık mı? Fena değil. Zaten zehir atacak adam. İki tane vursak yine mükemmel olur. Adam son ikisiyle attı onu. Lan! Oha! Ne yaptı lan o? Lan böyle bir şey. Oraya maç tekrarına bakacağım da. Burada kafes vardı, gitti zıplamayı tercih etti lan rakip kart. Böyle bir şey olamaz. Supercell. Zaten adam Mega Şövalye arkası şeyi yapması yetmiyormuş gibi bir de. Basalım mezarlığı, zaten zehirle savunuyor. Yani bir iksir kârı da oluyor da birkaç tane vuruyoruz karşında. Güzel savunduk şu şeyi. Bugün Mega Şövalye'yi efsane ettik lan orada galiba. Güzel öne geçtik.
Evet, adam eline geleni basıyor kaybedeceği için. Bence aldık ya. Biz de elimize geleni basalım da vuramasın. Uf, çok güzel. Ne oldu lan? Tokatladım. Şöyle saplama emojisi atalım. Tamam. Bakalım iki maç mıymış, üç maç mıymış onu görelim bari. Uy, dört yıldız hadi kaliteli bir şey. Fena değil. Yine dört yıldız efsane. Mezar taşı. Evet, bir maç daha varmış ya. Ama ne koyayım? Niye on galibiyette şey var ki taç? Yani sekiz yıldır oynuyor adam. Aha, Türk geldi. Şans diyelim mi? Tam biz de diyelim. Bu klandan biri gelmişti daha önce karşıma. Hiç adam olması da hiç iyi değil bak. Yani Elektrodev lan. Nasıl denk gelir lan bu kadar da yani. İskelet az bir canı kalsın lan bari. Balıkçı helal lan sana. Üf, Elektrodev hiç kolay değil lan. Neyle savunacağım Elektrodevi ben? Balıkçı bir tane şey atsa şu ortadan iskelet atsa direkt savunur. Çok zor eşleşme geldi ya. Mezarlıklı olsaydık bu maç daha da zor olurdu ha. Bir şey değil mi canım? Lan. Kanka ayıp ediyorsun ha. Bak Türksün mürksün diye bir şey demiyoruz. Lan yetiş lan. Yok ya, burada atılmaz şimdi atsak. Hadi lan fırın. Hadi lan fırın. Helal lan sana fırın. Harbi helal olsun. Evrimci cadıyı kesti. Ben basacağım da köprüden elektrodev basar mı bu acaba? Çünkü dediğim gibi ortadan bir tane iskelet atsa çok güzel, hiçbir şey yapmadı. Uf, yedik direkt iksirini, yedik adamı. Gelir mi bir şey? Tabii. Aha, helal lan balıkçı sana. Lan ona vurma. Kalite bir tane vursan zaten biz de boşu boşuna attık da devam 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 devam. Buradan bence kurtulamaz bu arada.
Al onu. Bir tane vur. Çok güzel. Rakip saldıramasın diye ben saldıracağım burada. Evimi fırın ölmeden takviye. Güzel hızını orayı kestik. Tamam. Oh. Adamın oyunu desteğe bak ya. Bir tane atsak zaten. İyi oyunu değilim. Son maçta Türkiye karşı oynadık. Bu klan sanırım çok da yüksekte bir klan. Daha önceden de denk gelmişti buradan beri. Nihai olduk sonunda ya. bin altı yüz bin yedi yüz dereceyle geldik nihaiye. Oh, sıradan kitabımızı da alalım. Alamıyoruz tabii, beşinci olacak. Şuradaki ödülleri açalım abi. Bir şey çıkar mı acaba? Baş, tamam. Video, video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hmm, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.